Değerli dostlar, hepinize gönül dolusu selam olsun. Çayınız kahveniz var ise hadi gelin Nikriz alemlerine doğru bir seyahat edelim. Bugün Nikriz makamını işlemeye çalışacağız. Türk musikimizin en eski makamlarından birisi Türk musikimizin daha çok kahramanlık alanlarında besteler yapılmış. Rast perdesine Nikriz beşlisi ekliyoruz. Neva perdesine de Rast dörtlüsü ve Buselik dörtlüsü ekleyerek oluşturuluyor. Ama biz sadece Rast beşlisini şöyle kulağımıza, gönlümüze yedirsek yeterli olacak. Sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol, re, mi, re, do, si, do, si, la, sol, fa, sol, si, la, sol, son, fa, sol, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, si, la, sol, son, fa, sol, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, re, sol diye meşhur Nikriz longalarımız vardır. Şarkılarımız, ilahilerimiz vardır. Hadi gelin birazcık örneklemeye çalışalım. <clears throat> Hatta şarkı formundan Sezen Aksu'nun meşhur Kalbim Ege'de Kaldı adlı eseri de Nikriz'dir. Biz ilahi formundan örnek verecek olursak şöyle bir bakalım notlarımıza. Şu eserle başlayalım isterim. İstediğimi buldum eşkere can içinde, taşra isteyen kendi kendisi ten içinde. Allah Allah daim hay, Mevla daim baki hu. Allah Allah daim hay, Mevla daim baki hu. Bir isen birliğe gel, ikiyi elden bırak. Bütün mani bulasın sıdku iman içinde. Allah Allah daim hay, Mevla daim baki hu. Allah Allah daim hay, Mevla daim baki hu. <clears throat> Güzel bir eserdir. Bunu da repertuarımıza alalım inşallah. Başka bir tane klasik formdan örnek verelim mi? Ah elmas senin yüzün gören, elmas senin yüzün gören, ayrılır mı kadrin bilen, Elmasımdan mendil aldım, elmasımdan mendil aldım. Mecnun olur gönül veren, aman aman aman, halim pek yaman. Harika bir eserdir. Bekir Sıtkı hocamızdan dinlemenizi tavsiye ederim efendim. Başka ne var? Yine müthiş bir eser geliyor. <clears throat> Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur. Bir dem sanasın kış gibi, şol zemheri olmuş gibi, bir dem beşaretten doğar, hoşba ile bostan olur. Hey hey, hoşba ile bostan olur dost. Efendim malum 12-13 saat çalışmamızdan dolayı seslerimiz biraz arızalı. İstediğimiz perdelere basamayabiliriz. Kusura bakmayın. Yeterli derecede iyi hissettiremezsek sesleri. Şimdi bir kâmet örneği verelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. <clears throat> Hayya alas-salati, hayya alas-salah. Hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Namaz kıldırdığımızı düşünelim. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Pardon, burası olmadı. Biraz daha güzel basalım seslere. İnne şâni'eke huvel ebter. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamideh. Velhasıl bitti namaz. Bittiğini düşünelim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Şeklinde bitirebiliriz. Efendim birazcık seslerimiz hastalıklı. İnşallah düzeldiği zaman daha tatlı, daha güzel örnekler yaparız. Siz daha da güzellerini inşallah çalışarak yapacaksınız. Eminim bundan. Bol bol bu klasik eserler candır bizim için. Çok çok önemlidir. Özellikle Bekir Sıtkı hocamızın bu okumuş olduğum eseri de çok önemlidir. Bol bol klasik eser geçerek efendim Nikriz makamını özümseyip güzel uygulamalar yapacaksınız. Çok kimse anlamaz eski musikimizden ve ondan anlamayan bir şey anlamaz bizden diyor Yahya Kemal Beyatlı. Bu manada musikimizle kalınız, aşkla kalınız, muhabbetle kalınız efendim. Allah'a emanet olunuz.